Şimdi bunu, yani Marmaris'teki yangınla ilgili soruşturmayı, hukuki süreci konuşacağız. Çok kıymetli bir konuğum var. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Selman DURSUN hocamız bizimle birlikte yayınımızda. Hocam, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler. İyi yayınlar.
Efendim, hep birlikte dinledik Cihat Sönmez'i de. Bir süreç başladı. Soruşturma ardından işte mahkemeye sevk edilecek. Peki zanlıyla ilgili bu hukuki süreç nasıl işleyecek? Yani ormanı yakan zanlıya, ki suçunu itiraf etti, hangi suçlama yöneltilecek? Ceza kanunumuzdaki karşılığı nedir?
Evet. Şimdi tabii ormanlara ilişkin olarak Türk Ceza Hukuku ya da Türk hukuku mevzuatına baktığımızda, Türk mevzuatına baktığımızda oldukça katı düzenlemelere sahip olduğunu görüyoruz. Başta ormanlara ilişkin hususlar anayasada ekonomik hükümler arasında da düzenleniyor ve orman suçlarına ilişkin olarak genel yahut özel af dahi çıkarılamayacağı belirtiliyor. Bu yönüyle aslında anayasanın da önem verdiği bir düzenlemeyle karşı karşıyayız orman suçlarına ilişkin olarak. Şimdi Türk Ceza Kanunu'na baktığımızda Türk Ceza Kanunu'nda doğrudan orman yakmaya ilişkin bir düzenleme yok. Genel olarak bir kamu kurumunun bir kamu malına zarar verilmesi, mala zarar verme suçu olarak düzenleniyor. Ya da bir yangın çıkarılması kasten yahut dikkatsizlikle, taksirle çıkarılması bir tehlike suçu olarak düzenleniyor. Fakat ormanlarla ilgili olarak anayasanın verdiği bu önem çerçevesinde özel bir kanunumuz var. 1956 tarihinde çıkarılmış Orman Kanunu var. Ve bu Orman Kanunu'nda ormanların yakılmasına ya da ormanda bir yangına sebebiyet verilmesine ilişkin olarak özel düzenlemeler var ve çok ağır yaptırımlar içeren düzenlemeler bunlar. Baktığımızda Orman Kanunu 110. maddesinde bunu düzenlemeye rastlıyoruz. 110. maddede 3 farklı suç tipiyle karşı karşıyayız. Bunlardan birincisi dikkat ve özen yükümlülüğüne aykırı olarak, yani dikkatsizlikle bir orman yangınına sebebiyet verilmesi 2 yıldan 7 yıla kadar hapis cezasını gerektiriyor ki birçok dikkatsizlikle işlenen suça nazaran çok ağır yaptırımlar aslında. Ve tabii asıl konumuzla ilgili olayla ilişkili olabilecek suç tipi ise kasten orman yangınına sebebiyet vermek ki bu da 10 yıldan 20 yıla kadar hapis cezasını ve adli para cezasını gerektiren bir suç olarak düzenlenmiş vaziyette. Bu da aynı şekilde kasten işlenen başka suçlarla karşılaştırdığımızda oldukça yaptırımı ağır suçlar. Hatta bir özel düzenleme daha var aynı maddede. Devletin güvenliğine yönelik bir bölücü örgüt adına bu suçların işlenmesi özel olarak düzenlenmiş ve müebbet hapis cezasıyla, yani ömür boyu hapis cezasıyla ki bir insan öldürme suçuyla denk bir yaptırım altına alınmış. Maddede ilave olarak eğer bu yangın sonucunda bir takım insanların ölümü ya da yaralanması gibi başka neticeler de meydana gelmişse bunlardan dolayı da ayrıca ceza verileceği öngörülmüş vaziyette.
Sayın Hocam, elbette devam eden bir soruşturma var ve mahkeme kararını verecek ama bu olaydan müstakil bir şekilde bu ve bunun gibi benzer olayları ele almak bakımından 10 kuşağında İçişleri Bakanı Süleyman Soylu kameraların karşısına geçti. Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi ile birlikte ve şahsi görüşünü paylaştı. Bu dedi kamusal bir meseledir. Müteselsil bir sorumluluğu var. Binlerce insan burada emek veriyor. Uluslararası arena burayı takip ediyor. Yani bu kadar ucu geniş alanlara yayılan bir suç. Dünyadaki örnekleri nasıl efendim?
Evet. Şimdi tabii yani karşılaştırmalı hukukta yurt dışındaki yani düzenli özel düzenlemeler hakkında bir bilgi sahibi değilim ama ülkemizde tabii geçmiş orman yangınları tecrübesine binaen çok katı bir yaklaşım sergilendiğini anayasadan görüyoruz. Yani anayasada ormanlar bir ekonomik, tabii doğal bir zenginlik olarak görülmüş ve ekonomik hükümler içerisinde düzenleniyor. Ormanın ve hatta orman köylüsünün korunması diye bir düzenleme yapılmış. İşte yanan ormanların mutlaka yeniden ağaçlandırılması, işte orman mülkiyetinin devredilememesi gibi hükümlerin yanı sıra ormanlarla ilgili, yani bu da çok enteresan, hiçbir şekilde tahrip edilemez hükmünün içerisinde tahrip edilmesine yol açan siyasi propaganda dahi yapılamaz diye anayasa, yani bunun bir siyaset malzemesi haline dahi getirilmemesi gerekir. Çünkü ormanlar aslında sadece milli bir zenginlik değil, sizin haberinizde de vurgulandığı üzere aynı zamanda aslında tüm dünyanın, tüm insanlığı ilgilendiren zenginlikler. Bu açıdan hatta tabii ülkemizde geçmiş dönemlerde af hükmüne de değindim. Geçmiş dönemlerde tabii çok sık af çıktığı için orman suçlarının o caydırıcılığını muhafaza etme amacıyla af dahi çıkarılamayacağı öngörülmüş vaziyette. Yani karşılaştığım başka ülkelerde bu kadar katı bir düzenleme olduğunu esasen tahmin etmiyorum. Bu biraz Türkiye'nin sık sık orman yangınları çıkıyor olması ve dediğim gibi af uygulamasıyla ilişkili katı bir düzenlemeye sahibiz.
Peki efendim. Bir kez daha altını çizelim. Zanlı yakalandı. Suçunu itiraf etti. Soruşturma devam ediyor. Mahkemeye sevk edilecek. İşte bu süreçte ceza hukukundaki karşılığı nedir? Kıymetli hocamla değerlendirdik. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Selman Dursun'a çok teşekkür ederiz. Sağ olun.